Evet arkadaşlar, bugün ormandayız çünkü ormanda olmamızın iyi bir sebebi var. Her abone için Dede dur be. Her abone için bir çöp toplayacağız biz de. Herkes yapıyordu, biz ne yapmayalım? Bugün 50 tane falan çöp toplayacağız. Arkadaşlar şundan emin olun ki ben atıp ben toplamayacağım. Doğada olan çöpleri bulacağım. Bu birinci çöp. Aç şunu. Poşetimizin içine koydum. Şöyle düzgün tut da dökülmesin. Diğer çöp de buradaymış yanında. Diğer şurada bir tane gördüm. Sanırsam. Çöp mü o? Lan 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 karınca. Lan. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü. <gasps> Karınca kolonisine mi bastım? Euzubillahimineşşeytanirracim.
Lan su da dökülüyor bir taraftan.
Arkadaşlar bir sürü karınca var. Kocaman kocaman. Neyse o çöpü alacağım ben.
Ah! Poşet poşet.
Tut tut. Ha poşeti. Onu alıp kaçacağım hemen. Nereden geldi ki oğlum ayağıma birden? Hemen alıp kaçacağım. O çöpü şurada da var. Hemen alacağım. 3 2 1. Aldım. İki çöp daha aldım. Kaç oldu? 4. Koy. 4. Ya dede. Ya. Ya hayır dede. Hayır. Gel.
Lan yağmur mu yağıyor?
Yok. Bu ne lan? Lan! Oha, bunu karınca mı yapmış? Lan. Uzaklaşalım. <laughs> Oha, bunu karıncalar mı yapmış? O ne oğlum? Karıncalar ev yapmış.
Ev değil.
Anne gel. Karıncalar benim boyumda bir şey yapmış.
Anne karıncalar ev değil, ev yapmış.
Anne bir gel. Oha! Yuh! Arkadaşlar. Bu ne? Lan ayağımda karıncalar dolanıyor. Nefret ediyorum.
Hay.
Sanırım bu video biraz zor olacak.
Hay geldiğimiz ormanın.
Yalnız arkada poşetle cebelleşiyorum.
Lan. Ya karınca.
İki saattir ayağımın içinde dolaşan bir şey var.
Başka var mı? Aa!
Bende yok.
Arkadaşlar.
Sanırım bir tane uğradık.
Bu neydi ya?
Ben de diyorum bu ne?
Neyse. Dikkatlice gel. Arayalım çöpleri.
Bastığın yerlere çok dikkat et.
Farklı çöpler arayalım.
Aa, şurada da var.
Oha, bir tane daha. Arkadaşlar. Ne yapmış bu karıncalar lan? Oha.
Belki orada çok fazla gitmeyelim.
Şurada da çöp vardı. Pet şişe. Onu da alacağım.
Bak şu ana kadar en iyi çöplerden biri
En iyi çöp mü olur oğlum? Al.
yani en büyük çöp.
5 oldu. 1, 2 daha 5. Anne bir gel. Anne bir dur orada bak. Şurada da var aynısı. Aa, şurada da var çöp. Bu 6.
Nasıl? 7 olacak mı?
Bu da 7. Tamam. 7 oldu.
Oğlum o ne?
Şunlar ne oğlum? Orada ellerimizi böyle şey.
Yalnız bu yerlerde çok çok garipler.
Şurada da var.
İleride de var gibi.
8. Koy.
Şuradan
Aç.
bir dakika açayım.
8 oldu arkadaşlar. Aşağı doğru devam ediyoruz. Arkadaşlar bir de yeni köpek aldık 2 tane. Dogo Arjantin.
Belki sonraki videoda görürüz.
Bu sonraki video belki tanıtım olur.
Hatta ben de kendi kanalıma yayınlarım.
Nerede oğlum? Dede YouTube videosu çekiyoruz. Top top top. Ne?
Annemle
Dede çöp toplama videosu çekiyoruz. Ya, çöp toplama videosu çekiyoruz. Dur bir ya.
Fatih.
Karşılığında 200 TL.
Fatih sen bunu şortuma atacaksın.
Short atmayacağım ama uzun videoları. Oğlum her şeyi karınca sanıyorum. Aha. 9 olacak. Lan odunmuş.
Neymiş?
Şunu pet şişe sandım da değilmiş.
Ayağıma batıyor.
Ne?
Karınca ısırdı sanırım. Neyse. Çekeceğim ben bu videoyu.
Ayağıma çok kötü şeyler batıyor şu an.
O kadar geldik ya. Çekeceğim ben bu videoyu abi.
Yani sonraki yıl falan çekeriz biz çekemezsek.
Niye lan?
Başka gelmeyiz.
Geliriz canım. Bokla. Aha.
Hani? Gördüm. Yalnız benimki biraz takılıyor.
Bu sefer 8 olacak. He, 9 doğru. 9.
Burada sanırım. Çok mu?
Ay. 8. çöp. Ya ne? Buradayız. Anne görüyor sizi. Anne.
Görüyoruz.
Allah şey. Başka nerede çöp var?
Yani.
Şurada sanırım bir tane var.
Aa, şurada mı?
Şurada sanırım bir tane gördüm. Taşmış. Bu da taş. Kayısı çiçeği taş sana.
Her şey niye?
Taş. Aha.
Burada bir tane var.
Bu çöp işte. 10.
Her yere poşet atıyorlar lan.
İçiyorlar içiyorlar. Kolayı falan. Buraya atıyorlar, ne yapalım?
Yalnız bir poşet sanırım biraz.
Lan.
Ne oldu?
Yırtılmış. Dur, içine almaya çalışacağım yine de. Evet, tamam. Böyle kullanacağım arkadaşlar.
Yalnız ben şey yapıyordum. İki ucunu birbirine.
Arkadaşlar bu videoda 25 tane çöp toplayacağız. Bir dahaki videomuzda da belki 25.
Fatih 25 de değil ya. Bir 30 toplayak. Ay bak şurada da var.
25 hani
Aha şurada.
karıncalar üstünde. Tamam. Bu da 11, 12,
Şurada da var. Oğlum 30 yapak.
12 yok. Sigara izmariti. 13. Başka nerede var? Çöp görebiliyor musunuz siz arkadaşlar?
Şurada var mı?
Çöp nerede var arkadaşlar?
Bak şu ağaçların içine çok atıyorlar.
Arkadaşlar çöp görebilen var mı? Ne oldu? Sanki ayı gördü. Mete şu şeylere yaklaşma, karınca kolonisi var.
Anne şunlar hep karınca yuvası.
Üstüne çıkmayın annem de.
Çıkmadık ki. Neden çıkıyor?
O değil mi?
Gel Mete.
Fatih.
Ne?
Yalnız yani buraya çok gelme. Hızlı yürü biraz.
Bana ne? Top.
Karınca ısırdı beni.
Kaç olmuştu? 10, 10, 14. Tamam. 15 olacak. Aha.
Oğlum Fatih hızlı.
Değilmiş. Karınca çıkmasın diye ağacı beyaz boya mıydı? Neydi lan onun adı? Beyaz bir şeyle kaplıyorlar ya. Ondan vardı.
Keşke ayaklarıma tutsaydım.
Arkadaşlar video fikri önerir misiniz? Çöp toplayacağım en son. En sonunda çöpçü olduk. Çöp yok ki.
Yaprak toplayak mı?
Onu ne yapacağım?
Sonuçta yaprak da bir çöp değil.
Onun yok ki. Aha şu mu? Bu değil.
Bence gidene kadar toplayak abi.
Alın. Bir şişesi.
Oğlum yalnız ikide bir karınca ısırıyor.
Çık.
Kaç oldu?
15 çık. Aç iyice aç.
Açtım.
Tamam.
Su düşüyor. Alttan iki. Kalma.
Arkadaşlar gittiğimiz yerlerden gitmek zorunda. Aha şuradan çöp. Az önceki şey.
Buraya az önce gelmiş miydik?
Sanırım evet. Gel. Bu ne lan? Oha, su matarası. Çüş. Su matarası ne alaka? Yok lan, çaydanlık lan bu.
Çaydanlık.
Baksanıza şurada ucu var.
Ama eritip eritip şekline mi getirsek lan?
Lavalı. Neyse bu da 16.
Kaç toplayacaksın?
16 oldu, 20 tane.
Oğlum benden büyük şey var. Benden büyük ot var.
Zaten.
Mesela bu bile benden büyük olabilirdi.
Arkadaşlar o değil de nasıl yani çöp yok ki. Çöp arıyoruz, çöp yok. Bir de bizim mahallenin önüne baksa. Bir dahaki videoda mahallenin önünde gelir.
Bence bir dahaki videoda da sokağı yapak. Sonrakinde de plajı.
Tamam. Arkadaşlar şimdi çöp arıyoruz.
Siz ne yapıyorsunuz lan?
Çöp arıyoruz.
Gerçekten çöp arıyoruz yalnız.
Bak burada da var, burada da.
Hani
Ah burada.
karınca kulesine çok yaklaşmak istemiyorum.
İşte. Burada da var bak. Burada da.
Nerede lan?
Burada da karınca.
He, karınca şeyi. Çöp.
Oğlum
Aha çöp. Bokmuş la. Boku çöp sandım. Bokmuş lan.
biz az önce
Sanırım evet.
Biz niye yuvarlak gidiyoruz?
Of, karınca kolonisinin yanından geçiyor.
Hani?
Ben geç... Aha şu lan.
Hayır. Geçmeyeceğim.
Neyse geçmiyor. Çöp yok ki. Kaç olmuştu? 16 mı?
Evet. Bak şurada var mı? Yok. Ağaç kabuğu.
16. 20'de bırakalım. Bir dahakinde 50-30 tane toplayacağım ha.
Valla.
Neyse arkadaşlar, bu video çok uzun oldu.
Şuraya da bak.
16 tane toplayabildim sadece. Yorumlara yazacağım kimler için abone topladığımızı. Sırayla en alttan abone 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 geleceğim. Abone ol ve de abone olana abone olacağım. En alttaki 16 kişiye hem abone olup hem de ismini yorumlara yazacağım.
Yalnız yine karınca yuvasından geçtik.
Tamam mı? Karınca. Ben.
Ne oldu?
Neyse hadi arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadar oldu. Abone olup like atmayı unutmayın ve bay bay.
Hayır.